Sosyal medyanın gündeminde Süleyman Soylu, Sedat Peker, Hadi Özışık ve Cüneyt Özdemir var. Birbirlerine karşı yaptığı açıklamalar sosyal medyanın gündeminde. İlk olarak Soylu ve Peker arasında aracılık yaptığı ortaya çıkan Hadi Özışık şunları söylemişti. Aracılık yaptıysam namussuzum, şerefsizim, haysiyetsizim, alçağım şeklinde Cüneyt Özdemir'in programında açıklama yapmıştı. Sonrasında diğer açıklamalar geldi. Gazeteci Hadi Özışık, Cüneyt Özdemir'e bu açıklamaları yaptıktan sonra Sedat Peker şu açıklamayı yaptı ve videosunu yayınladı. Kıymetli dostlarım, internet haber sitesinin sahibi olan Hadi Özışık, Süleyman Özışık kardeşler en yakınları olan Süleyman Soylu'ya benimle aramda aracılık yaptıklarını yalanlamışlar. Söyleyen şerefsiz demişler. Ben kimseye hile yapmam ancak kendimi de rezil duruma düşüremem diye açıklama yapıp sonrasında aralarında geçen 8 dakikalık videoyu yayınladı. Sedat Peker bir de uyarı yaptı. Anlatımlarımda ismi geçen herkesi uyarıyorum. Beni yalanlamayın, herkesi rezil ederim. Adam gibi dik duracağız, yoksa yerle yeksan ederim şeklinde açıklama yapıp Hadi Özışık'la olan diğer videosunu yayınladı. Hadi Özışık'tan açıklama geldi. Kamuoyuna duyuru. Sayın Süleyman Soylu'nun benim üzerimden yıpratılmasından ötürü üzgünüm. Süleyman Soylu ve kamuoyundan özür dilerim şeklinde bir açıklaması var. Şimdi onları size okuyacağım. Sayın Süleyman Soylu ile yıllardır süregelen bir hukukum var. Sedat Peker'i de tanırım. Yayınladığı videoların maksadını aşmaya başladığını düşündüğümden dolayı kendisiyle birkaç görüşme yaparak sakinleştirmeyi ve Türkiye'nin gündemini meşgul eden bu tatsız durumu nihayete erdirmesini sağlamaya çalıştım. Bu görüşmelerden Sayın Soylu'nun haberi ve bilgisi kesinlikle yoktu, olamazdı da. Peker ısrarlı tavrını sürdürünce de haklısın diyerek konuyu kapatmak durumunda kaldım. İyi niyetli aldığım inisiyatifin olumsuz sonuçlarının sorumluluğu da şahsıma aittir. Sayın Soylu'nun ifade ettiği gibi kendisiyle bu konuda ne şahsımdan ne de kardeşimin hiçbir irtibatı olmamıştır şeklinde açıklamalarda bulundu. Hadi Özışık'ın açıklamalarını ise kardeşi Süleyman Özışık da retweet ederek destek verdi. Sosyal Medya Gündem kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim.